Herkese merhabalar sevgili Kripto Futbol ve Bu Bir Takım Oyunu izleyicileri. Her zaman olduğu gibi ama bu sefer inanılmaz konularla karşınızdayız. Çünkü gündemi, futbol gündemini, dünya gündemini sarsan bir gelişme yaşandı. Pazar gecesi, pazartesi sabahı diyelim. 12 tane kendini bilmez kulüp, hemen giriyorum isterseniz. Size bir merhaba diyeyim de. Merhaba, nasılsınız?
Merhaba bir de tabii ki yani biz de buradayız.
Ya hoş geldin de bir ağırlık.
Çok özür dilerim.
Egemen kardeşim.
Yani o kadar ağır konularımız var ki kendimi tutamadım. O yüzden şu anda kendimi frenliyorum ve soruyorum. Emre'cim nasılsın?
Abi iyiyim tabii, bu futbol gelip geçici her şeyden önce. Arkadaşlık ilişkileri hani ne haber, nasılsın? O yüzden <laughs> teşekkür ederim. Benim her zaman ikinci önceliğim olmuştur futbol.
Sevgili Mert, sen nasılsın?
Vallahi bence bunlara gerek yok ya. Biz direkt futbol konuşalım. Bunlar fasafiso işler. Daha önemli şeyler var hayatta.
Sanki bana şey ya, UEFA Komite Başkanı şu an Mert'in Süper Lig düşüncelerini bekliyorlar.
Öyle.
Yani o zaman gireyim. Hala konuya vakıf olmayan izleyicilerimiz varsa 12 tane kulüp Şampiyonlar Ligi'nden ayrılarak kendi ligini oluşturduğunu açıkladı. Hani oluşturmayı planlıyoruz değil, biz direkt oluşturduk. Ağustos 2021'de de başlatacağız dedi. Ve akabinde UEFA, federasyonlar, futbolcular, bence futbolcular bir nebze geç davrandılar bu konuda ama futbolcuların tepkisi, kamuoyunun tepkisi ve şu anda sadece 4 takım kaldı. Belki de biz programı çekerken diğer 4 takım da ayrılacak bu ligden. Bu fiyaskoyu nasıl değerlendiriyorsunuz öncelikle? Hem böyle bir ligin varlığı, hani sizin bu tarafta mıydınız siz? Yani Süper Lig'in, böyle bir ligin kurulması iyi bir şey olur muydu sizin için? Önce Emre'ye sorayım. Sonra sevgili Mert'e soracağım. Emre, sence nasıldı? Nasıl bakıyorsun sen bu işlere?
Abi şimdi ilk duyduğumda tabii insan bir heyecanlanıyor. Hani düşünüyor nasıl olur acaba falan diye. Çünkü Euroleague modelini seviyoruz şimdi. Ben işte bir hafta Real'le bir hafta CSKA'yla oynamayı mesela seviyorum. Benim aklıma bu geldi direkt. Ama sonra futbolda asıl zevk aldığımız şeyin underdog dediğimiz takımı tutmak. Bir peri masalı yaşayabilmek. Hani böyle şeyler sonuçta. Yani atıyorum ben her hafta Fener CSKA izlemekten mesela Karşıyaka'nın atıyorum Efes'i yenmesinden duyduğum mutluluktan daha az duyarım. Daha fazla izlemek isterim. Atalanta'nın Real'i elemesini görmek isterim ben. Şimdi durum böyle. Onun dışında katılan takımlardan da hani hepsinin bir ortak özelliği para ve görece daha düşük seviyede Avrupa'daki diğer takımlara göre. Mesela Tottenham. Anladın mı? Yani bunun fan base olarak baktığında da başarı olarak da hiçbir şey yok Audi Cup dışında. Ya böyle bunlar üst üste geldikçe ben abi bu fikirden çok soğudum. Buradan birkaç kişiye de mesajlarımı ileteceğim zaten. Sert mesajlarımı. Mert'e bırakmak istiyorum sözü. Sonra bunu da yapacağım.
İlk karar çıktığında ben Emre gibi heyecanlandım. Zaten bayağı bir konuştuk pazartesi günü. Bunun hakkında.
Saatlerce telefonla konuştum.
Ama hani 12 takımın istediği olacak diye bütün yerel ligleri çöpe atıyorlardı. Ama Allah'tan neyse ki yani Avrupa Amerikan kapitalizmine boyun eğmedi. Amerikalara satmadılar Avrupa futbolunu. Yani acayip bir Amerikan sermayesi girişi var zaten Avrupa futbolunda işte. Manchester United, Liverpool, Arsenal falan. Çinliler de keza ama bir Amerikan şeyi vardı. Yani bir businesslaştırma şeyine girdiler, girişiminde bulundular. Ben ilk başta başaracaklarını düşündüm. Çünkü hani internet sitesini kurmuşlar, kurallar açıklanmış, takımlar belli, prosedür belli. Buradan dönüş olmaz diye düşünüyordum. Ama taraftar iradesini ortaya koydu ve düzeni yıktı. Yani taraftarın gücünü burada görmüş olduk. Yani onun için ya inşallah başlamaz Süper Lig. Ben Şampiyonlar Ligi'nden yanayım. Bu arada yani bu kulüpler her ne kadar kararını geri çekse de şu anda benim kişi olarak mesela o kulüplere karşı bir şeyim oldu. Bir negatif bir tavır sergiliyorum şu an. Ben mesela Real Madrid'i çok severim. Avrupa'daki bir numaralı takım Real Madrid'ken şu an yani hani neyin peşindesiniz siz? Hani ne yapıyorsunuz modundayım. Ya bu seneki Şampiyonlar Ligi nasıl olacak? Yarı finaldeki 3 takım Süper Lig'e katılacak güya. Yani onun rekabeti nasıl olacak bilmiyorum. Bence başkanların hepsi men edilmeli futboldan. Bir temiz sayfa için. Ama UEFA'da da bir temiz sayfa gerekiyor tabii. Süper Lig'e bu kadar laf söyleyip UEFA'yı paklamak gibi oluyor biraz da öyle değil aslında. UEFA da az değil yani.
Ben de katılıyorum sana. Şimdi önce iki teşekkür edeceğim. Birincisi Çeferin. Gerçekten başkan dik durdu. UEFA Başkanı Alexander Çeferin galiba. Gerçekten dedi ki biz bunları dedi şey yapmayız. Biz bu blöfü yemeyiz. Kendince blöf olarak gördü. Biz kesinlikle men ederiz dedi. Öncelikle o kendisine teşekkür ediyorum. Ardından hayatımın herhangi bir alanında teşekkür edeceğimi düşünmediğim Sarı Çiyan lakaplı Boris Johnson'a teşekkür ediyorum.
Çünkü bu ligin çatırdamasının en büyük sebebi Boris Johnson bence. Çünkü hükümet olarak yani bir devlet kanadı ben futbolcuların burada ülkede forma giyen futbolcuların ve kulüplerin bu ligde oynamasına izin vermiyorum ve bunun hakkında gerekirse işte işi yargıya taşıyacağım tarzında açıklamalarının ardından hemen zaten işte Telegraph'a, sana haberler düştü. Bir tane takım ayrılmak istiyor diye. Aslında ilk çıtırdama orada başladı. Ve şimdi beni Mert'in dediği noktaya da katılıyorum. Hani UEFA'yı paklamak gibi olacak abi. Ama ya UEFA'nın da aslında çok aşağı kalır bir yanı yok. Tottenham, Arsenal, Sevilla, bu adamlar yani hadi Sevilla Avrupa Ligi'ni kazandığı için Şampiyonlar Ligi'nde oynuyor abi. Tottenham 35 yıl önce kazandı en son Şampiyonlar Ligi'ni. Yani benim şu anda bizim ligimizin şampiyonu seneye ön eleme oynayarak gidecek. Bu sene değil. Ondan sonraki sene şampiyon olduğunda. Yani bizim Emre'nin daha demin söylediği o underdog şampiyonlar hikayesi çok güzel. Ama bizim hemen şuradan da izleyebilirsiniz. Özel video yaptığımızda Avrupa Süper Ligi ile alakalı artık futbol eskisi gibi değil, bizim istediğimiz gibi de hiçbir zaman olmayacak dedik. Çünkü futbol eskiden hobiydi. Biz hobi olarak sevdik. Belki biz endüstrileşen tarafına yetiştik. Daha o başlangıç basamağına yetiştik ama şu anda artık kesin bir şekilde endüstri ve o Atalantalar, işte şanlı Celtic'ler, Fenerbahçeler, işte Galatasaraylar oralarda boy göstermesi çok zor. Dilerim ki boy gösterirler ama. Ki UEFA'da bugün çıkan haberleri gördünüz mü bilmiyorum ama 2024 yılından sonra bu 12 takım hani kalacak şeklinde bir düzenleme yapacağını duyurmuş. Ya 12 takım olarak değil ama mesela haberde şu yazıyor işte Manchester United 2024 yılında atıyorum o şeye erişirse bir klasman yapacaklarmış. Ligi 6. da bitirse şeydeki gibi Euroleague'deki gibi düşün. Wild card olacak yani. Ligi 6. da bitirse o katılacak. 5. bitiren West Ham'ın yerine mesela Manchester United alınacakmış.
Korkunç,
Abi bu yaptıkları şeyin aynısı şimdi. Ne farkı var?
korkunç karar.
Yani bir uzlaşma söz konusu bence ya.
Yani <clears throat> abi şimdi şöyle. Birincisi UEFA buna bir darbe gözüyle bakıp da kendini şey yapmaya çalışmasın. Biz bu hikayeleri gördük, yemeyiz. Şimdi UEFA'da Dolandırıcılık desem var. Hırsızlık desem var. Çalma çırpma desem var.
Yolsuzluk var.
Haksız rekabeti aynen öyle. Bunu var da var. Biz de mal değiliz ki, görüyoruz. Dolayısıyla ilk bir UEFA'nın kendine çeki düzen vermesi lazım. Bu kulüpleri büyüten sizsiniz. Bu Agnelli'nin diyor ya yılan diye. Sen yetiştirdin, ben mi yetiştirdim yani? Senin içinden çıkmış. Demek ki bu kadar şeyi vermeyecektin Agnelli'ye. Ve Agnelli'ye şunu da söylemek istiyorum onunla ilgili. Bu projenin asıl başında olan kişi oymuş. Ama adam Florentino Perez başkanlığı atadı ve tüm spot ışıklarını ona çevirdi. Biraz daha az tepki alarak gitti. Ben daha fazlasını hak ettiğini düşünüyorum yani. Bu futbolu uçuruma sürükleyen asıl adam Agnelli'dir. Bunun hesap vermesi lazım ve sadece futboldan men edilme değil abi bu. Adamlar bildiğin tüm parayı alalım diyorlar. Böyle abi, ondan sonra yani asıl fatura Agnelli'ye kesilmeli. Bunu demek istiyorum. Ayrıca Paris Saint-Germain'i de kimse Dortmund'la Bayern'le aynı kefeye koymasın. Bu adamlar FIFA'dan hileyle hurdayla Dünya Kupası alan adamlar. Dolayısıyla bu sezon bitsin. Seneye başlarken kesinlikle onlar da katılacaktı. Bunu bilmeyen yok zaten.
Ya abi zaten şöyle düşün. Paris Saint-Germain şu an Şampiyonlar Ligi'nde yarı finalde. Şampiyonlar Ligi'nin yayıncı kuruluşu, Paris Saint-Germain'in sahibi, Katar Dünya Kupası'nın organizatörü. Yani 2022 Aralık'tan sonra bu yapılsa PSG birinci takım olurdu belki. Ama şu anda susuyorlar yani köprüyü geçene kadar ayıya dayı diyorlar.
Kurucu
Aynen. Aynısını diyece çok iyi dedin. Tebrik ederim.
Ama burada alkışı hak eden sevgili büyük Borussia Dortmund ekibine de teşekkür ediyorum. Yani Bayern'e de bir şey söylemek istiyorum. Kesinlikle hiçbir şey söylemediler. Yani şu anda katılmayacaklarını bile Watzke, yani Dortmund'un CEO'su üzerinden belirttiler. Onlar tamamen abi bu iş olursa biz oraya gideriz. Olmazsa UEFA'nın yanındayız. Çok iyi bir denge politikası yürüttüler bence.
Ne, o kadar iki dünya savaşı sonrası artık biraz da demişlerdir ki biz geride kalalım. Yani hak vermek lazım.
Valla baya baya futbol konuşarak başladık. Ben de bu kadar futbol konuşacağımızı beklemiyordum arkadaşlar. O yüzden size teşekkür ediyorum öncelikle.
Şimdi geçen haftada biz bir çıkarım yapmıştık. Demiştik ki biz bir takımı övüyorsak bu takım kesin düşecek.
Evet.
Kesin. Ve nitekim beklediğimiz oldu. Ve Lille puan kaybetti. Ben açıkçası beraberlik bahsi almıştım. Ve bu durumdan mutluydum. Çünkü kesin emindim yani berabere kalacaklarına. Ve Mbappe de aslında Paris Saint-Germain de berabere kalıyordu. Ama bir böyle kupanın böyle bir ucundan tuttu. 5 dakikada acayip şeyler oldu. 2 gol oldu.
Kim tuttu?
Mbappe ve Paris Saint-Germain tuttu.
Paris. Ha.
Paris tamamen
Yani
Abi Paris nereye tutmuyor ya? Sen bir şampiyonluk rakibini yen ya. Saint Etienne'e 90+5'te son anda tıkınca olmuyor yani. Ben hala Lille'i şampiyonluk şansını daha yüksekte görüyorum.
Ben hala ya. Ama yani artık benim bu cümlelerin yapısını değiştirmem lazım herhalde. Kimi övsem tepe taklak oluyor. Yani ilginç bir durum. Paris'in galibiyetine de şöyle ayrıca sevindim. Yani kendi kişisel işlerim sebebiyle Paris Saint-Germain'in galibiyeti çok önemliydi benim için. Son dakikada gelen kafa golü rahatlattı beni biraz. Ama ben Lille'in hala şampiyon olacağını düşünüyorum ya. Bana rağmen şampiyon olabilirler. Yani daha var da maç çünkü.
İnşallah.
peki Mert çok güzel söyledi.
4-5 maç olmaz.
Kişisel işlerin. Yani seni tebrik ediyorum. Şu yüzden tebrik edeceğim. Bundesliga'da bu sezon Frankfurt'un ilk yarısında gol atamadığı bir tane maç vardı. 2 oldu.
Bana geldi o. Aynen öyle. Evet.
Gerçekten teşekkür ederiz sevgili Mert.
Bak bu yolda
Öyle bir bilgi de geniş bir bilgi daha vereyim Frankfurt'la alakalı. Frankfurt'un sezon boyunca gol atamadığı tek maç bana denk geldi yani. İlk yarı değil, sezon boyunca her maçta gol atıyor bu adamlar. Ben Mönchengladbach maçıyla alakalı bir anlaşma içine girdim. Adamlar 4 tane yedi, gol bile atamadılar. Çok ilginç.
abi bak bu yolda Mert'in övdüğü ve yolda kaybettiğimiz takımlar. Frankfurt, Leipzig başlarda övüyordu. Bu adamlar da yarıştı.
Tabii tabii.
Milan. Bu Milan zaten baş.
<laughs> Adam
Yani ne zaman ağzımıza aldık?
Milan
Tepe taklak oldular abi. Neyse Milan. Başka ne vardı?
Beşiktaş'ı övüyordum ben program dışında.
Başka bir... Ha, Beşiktaş'ı bitiren adam Mert'tir. Bunu da <laughs> Beşiktaşlı izleyenlerimize söyleyelim. Yani bu oyununuzu o kadar beğendi ki Beşiktaş 4 haftadır, 3 haftadır. Neyse şimdi oralara girmeyelim tabii.
oralara girmeyelim.
Yani
Avrupa'dan devam edelim. Almanya'dan devam edelim. Schalke taraftarları Dün küme düştü Schalke. Kesinleşti. Arminia Bielefeld'e yenildiler. Ve kesin olarak küme düştüler ve taraftar tesisi basmış. Şimdi bu 2021 futbolunda bu şeyi siz nasıl karşıladınız?
Vallahi hak ettiler ya. Hak eden hak ettiği gibi politikasıyla. Yani Schalke Almanya'nın en köklü kulüplerinden biri. Bundesliga'nın şeyi yani hiç küme düşmeyi hak etmeyecek bir camia. Yok yazık.
Ve rezil olarak küme düştüler bu arada. Rezil olarak.
Evet.
Gol alamadan küme düşüyor herifler. Kazanamadan saçma sapan.
Ya işte. Ve tabii biz ülkemizden alışığız böyle tesis basmalara. Biliyorsunuz Are You Player vakası yaşamıştık.
Volkan Demirel'ler, Kejmanlar.
Kejmanlar falan vardı. Ya ben o yüzden gördüğümde bir dejavu yaşadım. Yani Schalke taraftarları da acaba kendilerini gaza getirmek için Are You Player videosunu izlemiş midir YouTube'dan?
Bu adamlara çok yabancı ya. Yani ne bileyim tesis basma, medeni insanlar yani. <laughs> Beklemezdim açıkçası.
Vallahi ben de sana katılıyorum. Peki şimdi yine geçen hafta övdüğümüz geldik dedik. Real Madrid dedik ve 0-0 berabere kaldılar. Enes Ünal yani Getafe ile oynadılar. Getafe daha çok pozisyona girdi Real'den ve şampiyonluk yarışında yine böyle bir Atletico Madrid bir nefes alır gibi oldu. Şimdi siz oradaki şampiyonluk yarışını nasıl değerlendiriyorsunuz? Çünkü artık hani maçlar üzerinden gitmek bence çok mantıklı değil. Çünkü zaten 5 maç 6 maç kaldı genelde liglerde. Artık şampiyonluk ihtimalleri üzerine konuşmak bence daha iyi.
Doğru.
Abi bence bir kere Atletico'nun şansı kaldığını artık düşünmüyorum. Yani %10. Çünkü momentumu bıraktınız zaten siz. Onun dışında Real Barça ikilisi gibi gidecek ama ben bir adım önde görüyorum Barcelona'yı. Şu yüzden Avrupa Süper Ligi muhabbetini etkilediği yani yegane takım Real Madrid'dir. Bunlar şimdi başkan çok önemli bir semboldü Real Madrid için. Özellikle Perez. Yani her şeylerini Perez'le kazandılar ama o adam artık sevilmiyor diye düşünüyorum ben. İspanyol basınında okuduğumda. Bu yüzden Real Madrid çok çalkalanacak ve bayağı etkilenir diye düşünüyorum.
Peki sevgili Mert kardeşim sen nasıl düşünüyorsun?
Abi valla hani Süper Lig olayından sonra benim İtalya, İspanya ve Premier Lig'e karşı olan şeyim bitmiştir. Bunu bu liglerde bilsin.
Yani Süper Lig olduğu için artık kim şampiyon olur, kim olmaz. Benim hevesim kaçtı açıkçası. Ben tamamen Almanya odaklı ilerlemek istiyorum artık. Takımları çok saygısız kulüpler bunlar. Yani yine de ama söyleyeyim hani İspanya'da Real Madrid şampiyon olur bence her şeye rağmen. Çok büyük camia, kaos camiası. Ben hala Real Madrid'i önde görüyorum ya. Kızgın olsam bile içimde hala bir sevgi var.
Vallahi ben de sana katılıyorum. Ben de nasıl bir sempatizan olduğumu biliyorsunuz zaten. İlk programa Real Madrid formasıyla çıkmıştım ben.
Tabii.
Ben de artık çok sinirlendim ya, üzüldüm ama yine bir şekilde daha demin zaten anlattık. Oraya doğru gidiyor işler aslında. Yani UEFA Süper Ligi yani UEFA Süper Ligi olacak aynen. Heh. Yani Avrupa Süper Ligi değil, UEFA Süper Ligi olacak. Buna benzer bir şey olacak. İnşallah bizim takımlarımız yani makasın açılmasını engelleyecek hamleler yapılır da bizim takımlarımız artık böyle nasıl desem Euroleague'deki basketboldaki işte Regina'lar falan olmasın yani. Çünkü iş oraya giderse gerçekten futbolun artık futbol o zevkini alacağımızı ben düşünmüyorum. Şimdi ben bir konu dışı, bir futbol dışı, çok futbol konuştuk bugün. Futbol dışı bir şey söylemek istiyorum. Hazır Barcelona demişken geçen haftalarda oldu bu. Aslında geçen programda konuşabilirdik ama konuşmadık. Sevgili Antoine Griezmann'ın 3. çocuğu dünyaya geldi biliyorsunuz. Yaklaşık 2 hafta önce. Ve 3 çocuğu da aynı gün doğdu.
Dakik çok.
Şimdi bu
Bunu konuşmadık mı ya?
Adam ayarlıyor. Yok.
maalesef konuşmadık.
Abi nasıl es geçeriz?
Değil mi? Ben de bu aynen senin gibi düşündüm ve programı almaya karar verdim. Kendisini tebrik ediyorum. Ve saha dışındaki son vuruş becerisini, son vuruş zamanlamasını saha içine de taşımasını diliyorum. Bunu söylemek istedim ben. Ve bayağı dolu dolu Premier Lig'e konuşmadığımız, işte
Konuşacak bir şey yok abi. Açtım Leeds Liverpool maçı. Ya kaç haftadır heyecanlıyım bu maç için. Bir açtım. O kadar sıkıcı ki. Adamlar top oynamadı. Sen şimdi bunları Süper Lig'e yollayacağız diyorsun. Liverpool A, B, C takımıyla çıkar hatta maçlara. Bundan daha da sıkıcı olur yani. O yüzden geçeceksin abi Süper Lig. Süper Lig. Önemli olan kendi liginin maçı.
yerel rekabet olmadan
Olmaz abi.
uluslararası rekabet olmaz.
Tek yol Bundesliga ya. Almanya'yı kıracaksın dümeni. En iyisi.
Sen Almanya ile çok bozmuşsun kafayı. O zaman sizden bir öneri alayım. Maç önerisi zaten hep yapıyoruz. Bu hafta dizi, film izleyebildiniz mi?
Serpent yılan Netflix'te.
Neyi?
Serpent.
Serpent.
Ha.
Serpent.
Frans.
Serpent diye yazılan. Serpent mi? Serpent diye yazılan.
Fransızca. Evet.
Aa işte.
O bayağı iyiydi beyler. İzleyin. Kesin izleyin.
Valla ben de şimdi Toy Boy'u izliyorum. 8. bölümündeyim. Yeni bir yapım değil. Netflix'te yine ama polisiyeyle işte suçla ilgilenen izleyicilerimize kesinlikle öneriyorum. Ve sevgili Mert, şeyi izledin mi? Hiç Ateş Böceği gördün mü?
Yok abi izlemedim. Ben o oyuncuyu çok sevmiyorum açıkçası ya. Şimdi çok kişisel bir yorum yapıyorum.
Ne lan o?
Niye?
Ne o?
Ya Yılmaz Erdoğan'ın tiyatro uyarlaması.
Ha,
Şey, yani ben şöyle açık konuşayım, şöyle konuşayım. Yani Netflix'in Türk filmini çok şey ben ya. Netflix'teki Türk filmleri beni açmıyor. Yani Çağatay Ulusoy'un o Kağıttan Hayatlar, Zart Turt'u da seyretmedim.
Katılıyorum. Ya o bir tık izlenebilirdi bence. Hani o bir tık izlenebilirdi ama yani şey falan muhafız mıydı? Oradaki efekti falan ya feci kötü ya.
evet.
Feci kötüydü yani.
İzlenmez abi.
Harbiden izlenmez.
Adam kırılıyor da kırılıyor, kırılıyor.
Bu arada onun ben bayağı düşündüm bunu. Neden lan bütün dünyada başarılı yapım yapan Netflix niye Türkiye'de yapım yapamıyor diye. Şöyle bir kanıya vardım. Bak siz de katılacak mısınız bilmiyorum. Abi şeyi teksti yani sinema bütün işte dizinin ya da filmin tekstini adamlar çevrilebilecek bir şekilde yapmaya çalışıyorlar.
Evet.
Yani kahretsin. Abi Türkiye'de yani açık konuşalım kimse sevmediği bir olay olduğuna kahretsin demez. Yani.
Ne der mesela? Onu da duyalım.
Söylemeyeyim burada.
Hay evet.
Mert, Emre sen de söyleme.
<laughs>
Sen ya anladın mı? O kadar yüzeysel ya hem yüzeysel hem kültürel değil. Yani tamam abi yani herkese satmak isteyebilirsin de sen İspanyol dizisini İspanyol kültürüyle birlikte bana satıyorsun.
Evet.
Ben onları izliyorum. Sevgili Emre önermişti mesela geçen hafta. Neydi?
O, Hatırlamıyorum da izleme şansı buldunuz mu acaba?
İzledim ben, izledim. <laughs> Hemen. Hemen akabinde izledim.
Evet.
Yani onu kültürüyle alıyorum abi ben.
Evet. O kültürü istiyorsun değil mi? Aynen.
O kültürü istiyorum ben. Ama mesela Türk filmini izliyorum. Ulan yani facia. Hiç Türkiye ile alakalı herhangi bir şey görmüyorum mesela.
Ya şey olabilir. Netflix'te Türkiye ile alakalı bir şey görmek isteyenler Kolpaçino var mesela. 2 ve 3 var.
Dünya tarihinde yapılmış en iyi film ya.
Kolpaçino yani o da yansıtıyor.
Abartmayın ya. Top 10'dir yani.
Ya
Türk kodaman kültürünü yansıtan bir şey.
abi yani Kolpaçino herhalde dünya, ben yani her gün izlesem bıkmam. O derece seviliyorum kendilerini.
Arkadaşın vizyonu belli oldu.
Oğlum yani ben farklı şeyler de izliyorum da bu da güzel bir şey yani.
Tabii.
Çok iyi. Ben çok seviyorum kendilerini. Bir de Exxen almayan arkadaşlarımız için Acun abimiz YouTube'a Gibi'nin birinci bölümünü koydu. Bütün dizilerin birinci bölümleri.
Çok iyi ya.
O ne kardeşim gibi ya.
Abi inanılmaz iyi. Dizi inanılmaz iyi. İnanılmaz iyi. Ama Gibi ile beraber Hükümsüz'ü de izlemenizi öneririm.
Bayağı.
Evet, dizi filmleri de konuştuk. Genelde biliyorsunuz önümüzdeki hafta sonu oynanacak maçlar hakkında size işte izlemeniz gereken maçları, bizim tercih edeceğimiz maçları söylüyoruz. Şu anda yapılacak gibi gözüküyor Şampiyonlar Ligi. Yarı finalleri var. Önce Salı günü Real Madrid Chelsea ve çarşamba günü Paris Saint-Germain Manchester City. Bu iki maç hakkında çok hafif bir yorumunuzu alayım. Sonra da hafta sonu tercihlerinizi söyleyin, bitirelim maçı. Mert kardeşim başla istersen sen.
Hani,
Vallahi abi geçen programda belirtmiştim ben. Benim şampiyonluk favorim Chelsea. Chelsea'nin şampiyon olacağını düşünüyorum. Bunu düşünüyorsam demek ki yarı finalde de elenecek takım Real Madrid.
evet.
Vay. Vay.
Paris'in de City'yi eleyeceğini düşünüyorum.
İnşallah.
Diliyorum ayrıca Süper Lig'den dolayı.
İnşallah.
Ben çok tavır aldım. Paris'i kutlamak istiyorum bu yüzden. Ben Paris Saint-Germain Chelsea finali bekliyorum ya.
Oo.
Katılıyorum abi. Aynısı şampiyon da Paris diyorum.
Ben Chelsea olur diyorum ya.
Yani ben Kelbe'yi çok sevmiyorum. O yüzden Paris Saint-Germain'in katılmasını, kazanmasını istiyorum. Buna ek olarak ben Real Madrid'in yine ya tur geçmeye biraz daha yakın olan taraf olduğunu düşünüyorum ama ya Covid'ler gelecek mi gelmeyecek mi bilmiyoruz. Çünkü Ramos pozitif çıkmış, Varane dönebilir ama ne kadar sağlıklı dönecek falan. Orada bayağı parametre var. Onu bir sonraki programda herhalde konuşuruz gibi. Buradan bir geçmiş olsun da sevgili Mourinho abiye diyorum. Kendisi
Tabii öpelim onu.
Vallahi hiç geçmiş olsun değil, Allah arttırsın demek daha doğru bence.
Adam kopara kopara bir hal oldu yani.
40 milyon. 20 milyon pound'a anlaşılmış galiba. Hani ben 40 almayayım 20 milyon pound'da anlaşırız tarzında bir şey olmuş.
İyi o zaman. Ortaya oturmuşlar.
Ha, iyi.
O zaman
Değil mi? Çerez parası.
Aynen.
O zaman hafta sonu hangi maçları öneriyorsunuz?
Vallahi ben geçen programda demiştim. Pardon, 15-20 dakika önce de söylemiştim. Dümeni Almanya'ya kıracaksın artık diye. Pazar 4.30'da Wolfsburg Dortmund var. Çok kritik maç Şampiyonlar Ligi için. Ben o maçı öneriyorum seyircilerimize.
Abi ben bu sene bu sefer kendi ülkemdeyim. Çünkü bunların değerini daha da iyi anladık Avrupa Süper Ligi ile. Ben Perşembe günü Alanya Antep maçını öneriyorum. Keyifle izlenebilecek bir maç.
Oo, güzel maç. Hafta sonuna dair bir önerim var mı?
Yok ya, bu hafta biraz uzaklaşalım artık.
Evet, hem İngiltere'de hem İspanya'da güzel maçlar var. Ama biz de tepkimizi koyuyoruz.
Evet.
Ve ben de hemen sevgili Mert kardeşimin önerdiği maçtan hemen yarım saat sonra, yok bir saat sonra herhalde, o maç bittikten bir saat sonra 7.30'da Bayer Leverkusen Eintracht Frankfurt maçı var. O maçı öneriyorum. O maçta da Florian Wirtz diye bir adam var. Leverkusen'de oynayan. Wirtz W ile yazılıyor.
Wirtz.
Wirtz mi? Wirtz mi?
Florian Wirtz.
Çok teşekkür ederim bu güzel telaffuz için.
Ölümlü dünya gibi oldu.
Ya dostum, biz tabii senin gibi Alman ekolüyle büyümedik. O yüzden sıkıntılar yaşıyoruz biraz. Ben de o maçı öneriyorum. Ekleyeceğiniz bir şey var mı? O zaman canınızın
Sağlıcakla.
Hoşça kalın.
sağlığı, yasaklarda kalkarsa bir vlog yaparız herhalde.
İnşallah.
Öpüyorum sizleri o zaman.
İnşallah yaparız. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.